Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi yavruyu seveceğiz. Gel, geç, geç, gel, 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 gel. Oğlum, bacağıyla ne derdi var bunda? Şş, ne? Sen bacağında ne derdin var? Ne ayağında ne var senin? Ne var ayağında? Yat, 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 yat. Oğlum bacağında bir sıkıntı var ha bak. Baba. Oğlum lan. Lan sakin sakin.
Bacakta bir sıkıntısı var.
Bacağında bir sıkıntı var. Vallahi bir sıkıntı var. Bakayım.
Bir şey görünüyor mu?
Abi anlamadım ki ama o bacağında bir sıkıntı var abi. Baba. Baba. Lan küçük küçük ama etkili ha. Abi bunda bir sıkıntı var. Baba baba. Yat yat yat. Lan ısırır ısırır küçük küçük ama etkili ama.
<laughs> Isırmaz ya. O kadar da değil abi.
Yok abi. Derdi var abi bunun.
Bak şimdi bacağına bir dokunduğun zaman anlayacaksın. <laughs> Bacağın.
Abi korkuyorum.
O şeyini bıraktı.
Tamam. Evet arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere.